Değerli arkadaşlar, Neden Tanrım kitabıma devam ediyoruz ve dördüncü bölümde artık İsa Mesih'in hikayesine geliyoruz. İsa Mesih de çok ama çok acı çekti. Bazıları çok şaşırıyor buna. Nitekim hani İsa kutsal, kusursuz bir Tanrı kulu. Bunu nasıl, e, buna nasıl izin verir Tanrı? E, hatta İsa Mesih'in çarmıhta ünlü bir sözü var. Bu insanların kafalarını böyle kurcalayabiliyor. İsa Mesih orada e, artık ölmeden önce birkaç e, saat evvel ne diyor? Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin? E neden bunu söyledi İsa? Yani Tanrı gerçekten onu bıraktı mı tümden? E, ya da İsa isyan mı ediyordu orada? İşte İsa Mesih'in hayatına döndüğümüz zaman aslında en başta bir şeyler görüyoruz. İsa Mesih yeryüzüne gelmeden önce onun hakkında daha nice peygamberlik sözleri vardır. Peygamberler dediler ki bir gün Tanrı bizim bütün insanlığın günahına karşılık bir kurban gönderecek. Evet, o bizim yerimize günahımızın acısını çekecektir. Ve daha doğmadan önce e, melekler geldi. E, annesi Meryem'le konuştular. Dediler ki senin rahmine düşen kutsal Tanrı'nın oğludur. Tanrı'nın çocuğudur. Babası yoktur bu yeryüzünde. O kutsal, kusursuz, o Tanrı'nın egemenliğini getirecektir. Bu önemli. Çünkü ne gördük bir önceki bölümlerde? Dünyanın bu egemenliğini, Tanrı'nın e, insanlara vermiş olduğu bu dünya hükümdarlığını kime kaptırmışlar? Bizler bunu iblise teslim etmişizdir. Ve günah işleyerek bunu da halen bugün pekiştiriyoruz. Ama İsa Mesih geldiği zaman ne yaptı? İblisi direkt karşısına aldı ve ona şunu söyledi. Bu dünyanın egemenliğini ben senden geri alacağım. Artık bu dünya üzerinde kötülük, bu dünya üzerinde kaos egemenlik sürmeyecek. Bu dünya üzerinde doğruluk ve kutsallık hüküm sürecek. İşte İsa Mesih ilginçtir. İblisle yeri geldiğinde böyle bir restleşti. Yeri geldiğinde artık iblis onu günaha sürüklemeye çalıştı. Ya işte sen Tanrı'nın oğluysan, hani zaten açsın, al şu taşları ekmeğe dönüştür. Ya işte atla şu binanın üstesin, üstünden, tepesinden, bütün herkes görsün, aa alkışlasın seni. İsa her defasında dedi ki hayır, İblis ben sana uymam. Senin dediğini yapmam. Ben Tanrı'nın emrine bağlı bir insanım. Ve burada artık İsa Mesih'in hayatından önemli bazı ilkeler çıkmaya başlıyor. onuncu ilke şu: acı çektiğimizde iblise uyup yıkılmak yerine Tanrı'ya bağlı olup güçlenebiliriz. Evet, o acıların içerisinde bazen iblise uymak çok kolay gelebiliyor. İblis zayıf olduğumuz anda gelir bizi vurur ve baştan çıkarmaya çalışır.
Ama e, İsa o arada e, oruç tutuyordu kırk gün. Ne yaptı? Yine Rabbin sözüne tutundu. Ve Rabbin sözünden ona cevap verdi. Bir an bile ona uymadı. İşte egemenliğini bu şekilde e, insanlara duyurmaya başladı. Bütün insanlar bunu aktarmaya başladı. Bakın İsa Mesih'in bazı sözlerini size okuyayım. İsa dedi ki, ne mutlu ruhta yoksul olanlara. Çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Ne mutlu yaslı olanlara. Çünkü onlar teselli edilecekler. Ne mutlu yumuşak huylu olanlara. Çünkü onlar yeryüzünü miras alacaklar. Ne mutlu doğruluğa acıkıp susayanlara. Çünkü onlar doyur, doyurulacaklar. Ne mutlu merhametli olanlara. Çünkü onlar merhamet bulacaklar. Ne mutlu yüreği temiz olanlara. Çünkü onlar Tanrı'yı görecekler. Ne mutlu barış sağlayanlara. Çünkü onlara Tanrı oğulları denecek. Ne mutlu doğruluk uğruna zulüm görenlere. Çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Yani dünyada aslında gördüğümüzün tam tersi. Yeryüzünde kimler mutlu sayılır? Parası olan, gücü olan, işte kariyeri olan. İsa diyor ki hayır. Önemli olan yüreğin. Evet. Bu dünyada belki acı çekiyor olabilirsin. Belki teselli arıyor olabilirsin. Belki zulüm görüyor olabilirsin. Belki yoksulluk çekiyor olabilirsin. Ama bil ki Rabbin egemenliği geliyor. Sen yüreğini temiz tut. Bir an bile sen iblise ve oyunlarına gelme. Burada önemli on birinci ilke ortaya çıkıyor. Acı çektiğimizde bu dünyaya değil, gelecek dünyaya umut bağlayalım. İsa açık açık dedi ki evet, yeryüzünde olan burada her şey yıkılacak, ateşe verilecek ama Tanrı'nın egemenliği geliyor. Ona umut bağlayın. Ona umut bağlayın. Peki İsa ne oldu? En başta söylediğimiz gibi İsa başta çarmıha gerildiğinde niçin çarmıha götürüldü? Bir günahı mı vardı? Bir suçu mu vardı? Hayır, hayır. Tam aksine hiçbir suçu yoktu. Ama İsa hiçbir zaman için orada kendini savunmadı. Neden? Çünkü İsa çarmıha insanlık uğruna gitti. İsa bizim günahlarımıza karşılık oraya gidiyordu. Daha önce gördüğümüz gibi biz hepimiz günahkarız. Günahımızın da ücreti ölümdür. Hangimiz bunu çekebilir ki? Hangimiz artık o günahın bedelini ödeyebilir ki? Hepimiz ağzımıza kadar günahın içerisindeyiz. Ama İsa kusursuz, mükemmel Tanrı kuzusu olarak geldi. Hep kendini insanlık uğruna orada kurban olarak sundu. Bilerek kendini savunmadı. Çarmıha gitti. Bizim için kanını akıttı. Bizim için canını ortaya koydu. Ve işte orada ilginç bir o cümleyi kullandı. Ne dedi? Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin?
Bununla ne demek istedi? Burada iki tane önemli olay vardı. Birincisi aslında İsa Mesih bizim günahlarımıza karşılık orada durduğu için aslında Tanrı'nın gazabını da üstüne çekmiştir. İsa ve Tanrı babası arasında asla böyle bir kopukluk olmamıştır o ana kadar. Fakat bizim günahlarımızı üstlendiği için bir anda Tanrı onu terk etti. Onun üstüne bütün günahlarımızın şimşeklerini aslında çaktırdı. Ama bir diğer açıklaması da vardı bunun. İsa Mesih'in bu kullandığı bu söz eski Davut'un yirmi ikinci mezmurun ilk cümlesidir. Yani Yahudiler o dönemde bölüm başlıkları ya da numaraları yoktu. Ama bir mezmuru böyle akla getirmek istersen onun ilk cümlesini hatırlarsın. Nitekim ben size bugün bir şarkının ilk cümlesini söylersem devamını mutlaka getirirsiniz. İsa Mesih orada bir mezmurun ilk cümlesini kullanıyor ve onlara söylüyor, gidin bunu okuyun demek istiyor. İşte Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin diye başlayan mezmurun ilerisinde ne var biliyor musunuz? İlerisinde şu cümleler var. Ellerimi, ayaklarımı deliyorlar. Bütün kemiklerimi sayar oldum, gözlerimi dikmiş bana bakıyorlar. Giysilerimi aralarında paylaşıyor, elbisem için kura çekiyorlar. Yani İsa Mesih o gün e, çarmıha gerildiğinde ne oluyor? Elbiseleri için kura çektiler askerler. O esnada ellerini ayaklarını deldiler. Zulüm çektirdiler. Ve İsa ne demek istiyor orada bulunan Yahudilere? Gidin şu mezmuru okuyun. Sizin bugün yaptırdığınız, sizin bugün aslında organize ettiğiniz bu olayı Davut bin sene öncesinden yazdı. Siz Tanrı'nın aslında peygamberlik sözlerini yerine getiriyorsun. E bu aslında bizim için derin bir teselli olmalı. Biz acı çekiyor olsak da, biz bir facia uğruyor olsak da bu Tanrı'nın planına dahil de olabilir. Belki Tanrı'nın planının bir parçası da olmuş olabilir. İşte İsa Mesih bu şekilde bize on ikinci ilkeyi öğretmiş oldu. Acı çektiğimizde Tanrı'nın kutsal planına dahil olduğumuzu unutmayalım. Evet, nedensiz denecek bir acı yoktur. Tanrı'nın hikmeti o kadar engin ki, onun gördüğü senaryo o kadar geniş ki, bizim bugün bunu algılamamız mümkün değil. Ama Rab ne yaptığını biliyor. Ona güvenebiliriz. En önemlisi bizler İsa Mesih'e iman ettiğimizde bizler de günahlarımızdan aslında arınmış, gerçekten kurtulmuş oluruz. Ve günü gelir ölümden de kurtulacağız. Neden? Çünkü İsa Mesih öldükten üç gün sonra ölümden dirildi. Ölümü yendi resmen. Ve İsa dedi ki her kim bana iman ederse ben ölümü nasıl yendiysem o da ölümü yenecektir.